Makinemizin pistonlarını yağlıyoruz. Bir adet de karşıda bulunuyor aynı şekilde. on otuz motor yağını kontrol et. Motor yağı tamam. Motor yağı filtresini kontrol et. Gözümüzle kontrol ediyoruz. Herhangi bir kaçak bulunmamaktadır. Yakıt filtresini kontrol et. Yakıt filtresinde herhangi bir kaçak bulunmuyor. Yakıt separatör filtresini kontrol et. Yakıt separatör filtresinde herhangi bir kaçak bulunmuyor. Hava filtresini temizle veya değiştir. Hava filtremiz temizlendi ve yerine takıldı. Radyatör suyunu kontrol et. Radyatör suyumuz istenilen seviyede. Egzoz bağlantılarını kontrol et. Gözümüz ile kontrollerimizi yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Başka? Tamam.
Kayışları kontrol et. Elimize gerginliğine bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. A Q V bağlantılarını kontrol et. A Q V bağlantıları sağlam. elli numara diferansiyel yağını kontrol et. Seviye tapamızdan yağ geldi, yağ tamam. on numara hidrolik yağını kontrol et. Hidrolik yağı istenilen seviye. Hidrolik filtresini kontrol et. Hidrolik filtresinde herhangi bir kaçak yok. elli numara eksantrik dişli yağını kontrol et. Seviye tapamızdan yağ geldi. Yağ tamam. elli numara dişli yağını kontrol et. Seviye tapamızdan yağ geldi. Yağ tamam. Tambur soğutma yağını kontrol et. Tambur soğutma yağı istenilen seviyede. Hidrolik hortum yağ kaçaklarını kontrol et. Herhangi bir kaçak bulunmamaktadır. Hidrolik pompayı kontrol et. Hidrolik pompasında yağ kaçağı bulunmamaktadır. Tambur takaslarını kontrol et. Tambur takaslarımızda herhangi bir sorun gözükmektedir. Tambur takaslarımızda herhangi bir sorun gözükmemektedir. Evet. Jant kilidi ve bijonları kontrol et. Herhangi bir gevşeme gözükmemekte. Silecek ve lambaları kontrol et. Silecek ve lambalarımızda herhangi bir sorun gözükmemekte. Kornayı kontrol et. Kornamız çalışıyor, herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Herhangi bir sorun yok, çalışıyor.